Arkadaşlar sıra ben işte başardım, ben yaptım, ben becerdim olayına gelince böbürlenerek kendini methediyorsun, konuşuyorsun. Öyle dedikleri gibi geniş bir boğazla bunları sıralıyorsun. Yapıyorum, ediyorum, ben işte başarılıyım vesaire. Peki sıra namaza, Allah'a itaate gelince neden kaçıyorsun? Neden düşünmüyorsun? Ey insanoğlu, yani burada yaşayacağın, insanları kandıracağın kaç, kaç yılına kadar, ne kadar yıl? Yaşadın, güzel yaşadın, güzel yedin, güzel gezdin, başarılı oldun vesaire. Sonuç, kullu nefsin zâikatul mevt.